Yani 95 yaşında her tarafıma boru sokulmuş olarak hastanede böyle "Aa, artık bu acı bitsin" falan derken ölmek isterse böyle ölmeyi tercih ederim yani. Sevdiğim şeyi yapıyordum işte. Aa, da, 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 da diye giderken falan.
Herkese selamlar dostlar. Bugün Altın Elbiseli Adam'ın, Barkın abimizin 8. ölüm yıl dönümü. Bugün motorcular olarak hep birlikte toplanacağız. Kabrinde onu anacağız. Duamızı okuyacağız. Onun bizi izlediğini biliyorum. Bize öğrettikleri için, her şey için minnettarız. Onu çok seviyoruz. O kimisi için bir abiydi, kimisi için bir öğretmendi. Sana, bana, hepimize bir nesile motoru sevdiren insan Barkın abimizdi. Maalesef çok genç yaşta kaybettik. Yani her zaman videolarını izledikçe, şu anda dahi konuştukça böyle burnumun direği sızlıyor. Hani bir insanı hiç tanımazsın, hayatın boyunca görmezsin. Onu sever ve sayarsın ya. Barkın abi, altın elbiseli adam bizim için aynı öyleydi. Hiçbir zaman çoğumuz onu kişisel olarak tanımadık, tanışmadık, tokalaşmadık, bir merhaba bile demedik. Ama onun videolarıyla büyüdük. Bize, hepimize motoru sevdirdi. Bunun bir kültür olduğunu, bunun bir yaşam biçimi olduğunu. Bence Barkın abinin, altın elbiseli adamın her sözü bir ders niteliğinde. Ya inanılmaz bir insandı. Bugün toplanacağız kabrinde. Duamızı okuyacağız. Onu saygı ve rahmetle anacağız. Yani konuşmak zor, konuşup video çekmek zor bu durumda. Hani Barkın abi kelimelere ya da cümlelere sığdırabilecek bir insan değildi. Ne desek boş, yokluğu çok fark ediliyor. Arkasında onu seven binlerce, yüz binlerce insan var. Onun bizi izlediğini biliyorum yukarılarda bir yerlerde. İyi ki onu tanıdık. İyi ki onu sevdik. İyi ki bizim öğretmenimiz oldu. Bizim Barkın abimiz oldu. Böyle konuşmak zor. Şimdi toplanacağız motorcu arkadaşlarımızla. Kabri başında onu alacağız. Dualarımızı okuyacağız. Haydi gidelim bakalım.
Yani 95 yaşında her tarafıma boru sokulmuş olarak hastanede böyle "Aa, artık bu acı bitsin" falan derken ölmek isterse böyle ölmeyi tercih ederim yani. Sevdiğim şeyi yapıyordum işte. Aa, da, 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 da diye giderken falan. Ha tamam, belki biraz yavaş gidiyorum. 127 ölmek için biraz düşük bir süre.
Ve her şey kötü gittiğinde dahi, çok dertlendiğinizde dahi unutmayın, gidecek hep daha fazla yol var. Her yeri gördüm dediği zaman bile insan öyle tuhaf şeylerle karşılıyor ki bu dünya insanı, bu gezegen. Böyle çok şaşırdığım şeyler oldu. Kendinize iyi bakın. Daima gaz kesmeden yolunuza devam edin. Görüşmek üzere.